Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerim böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu menekşelerin. Büyütemedim anne. Büyütemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı. Acıyı dindiremedim anne. Ateşi söndüremedim. Bu bayramda gelemedim. Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Oysa ellerin her şeyimdi. Ekmeğimdi ellerin. Bilsen nasıl özledim hüzün rengi gözlerini. Seni özledim anne. Sesini, nefesini, sabahları reçel sürmeni ekmeğime. Çayımı demlemeni, üşüdün mü, hasta mısın demeni özledim anne. Pencerede beklemeni, coşku dolu bir bayram sabahı gülerek kapıyı açmanı, sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmaların ardından bağışlayan yanlarını, affetmeni özledim anne. Affet beni, bu bayramda gelemedim annem. Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarım söndürmüyor hasreti. Yanmaktayım anne, kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık. Yeni anlamaktayım. Bu bayramda gelemedim. Bu bayramda gelemedim anne. Çok uzaktayım. Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Yüzüne yüz süremedim. Ciğerleri dolusu kokunu çekemedim içime annem. Sensizlik türküsü dolandı dilime. Söyleyemedim anne, söyleyemedim. Anam, anam, anam diyemedim.
Ah anne ah! Öyle özledim ki. Sızlar burnumun direği. Bilemezsin, bilemezsin anne, göremezsin. Anasızlık en büyük yalnızlıkmış. Soğuk duvarlar ardından ağlamalarımsın. Dert ortağımsın. Yanımda olmasan da bitmeyen bir hasret, dinmeyen bir sızısın içimde. Bilsen nasıl özledim. Hasta yatağımda sıcak çorbanı özledim anne. Başucumda ilaç olmanı, ateşime bakmanı özledim. Battaniyelere sarmanı. Her şey bir tarafa. Dualarını özledim anne. Dualarını özledim anne. Sen anasın, şimdi ağlarsın. Beni anlarsın. Hakkını helal et annem. Hakkını helal et. Bu bayramda gelemedim annem. Bu bayramda gelemedim.